Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar efsane video karşısındayım. Bugün arkadaşlar Minecraft'ta GRANNYDERALLA arkadaşlar şans blokları açacağız arkadaşlar. Büyük korkunç büyük anne ile savaşacağız arkadaşlar. Korkunç büyük annenin e, burada arkadaşlar ben yumurtasını buldum yani. Ve arkadaşlar bunun içinde de e, Soulstone yani korkunç büyük annenin yumurtası var arkadaşlar. Bunu buraya koyacağız ve onunla savaşacağız. Bakalım onu yenebilecek miyiz ama ben hani açıkçası zannetmiyorum abi. Çünkü harbiden çok korkunç arkadaşlar. Zaten e, biliyorsunuzdur ama bu E, korkunç büyük annenin e, harbi şey yani sinirlenmiş halim. Arkadaşlar bugün görmüş olduğunuz gibi, hatta şöyle koyayım. Bugün arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar GRANNYDERALLA şans bloklarını açacağız. Daha sonrasında gideceğiz, e, Granny ile savaşacağız arkadaşlar. Bu arada daha fazla bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan like'ları, abone ve kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone unutmayın. Kanalımıza abone olduktan sonra arkadaşlar zil işaretini aktif etmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdi e, direkt açalım abi şöyle. Hiç bekle. O bir dakika. O şey çıktı abi, bunu atalım. Bunlar arkadaşlar bu arada kullanmayacağız. Ee, çıkan şans bloklarını vesaire kullanmayacağız. Bunlar büyük ihtimal... Abi köpekler bir dakika. Bu köpekler işimize yarayabilir. Bununla e, korkunç büyük anneyi arkadaşlar korkutabiliriz. Yani bu arada birazdan e, şöyle sesi açacağım yani. Şöyle koyalım. Köpekleri orada bıraktım arkadaşlar. Bile kaldırmadım. Şimdi T N T falan filan çıkar ölür falan diye abim. Çorba çıktı bilmem ne bakalım. Yukarıdan bir şey yağdı abi, gözünü seveyim. Bu arada E, difficulty'yi de şöyle arkadaşlar açalım. Slime'ler falan. Aa, Lucky Villager diyor. yirmi iki diamond'da o kılıç var ama kılıç dandik abi ya. O bak, o bu var ya, bunun abi efsa abi, bunları kesin almamız lazım abi. Bir dakika, sen şöyle bir köpeklerin mekanına, köpeklerin yanına git abi şöyle. <laughs> Köpekler koruyun bunu. Köpekler bu köylüyü koruyun abi. Bizim yakın akrabadan o da. Bunları açmıyoruz. O değil de bunlardan bayağı çıktı yalnız. Onları açsaydık bayağı bir şu anda zengin ol. Abi topuk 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 abi. Abi. Oğlum ben sana ne dedim, köylüyü koru demedim mi? Abi gözünü seveyim ya. Abi vallahi uyuz oldum abi. Gitti köylü ya. Vallahi gitti abi. Çok iyiydi ya o. Harbi uyuz oldum yani ya. Neyse arkadaşlar buradan biraz uzaklaşalım. Köpeklere falan filan zarar gelmesin abi. Uzaklaş abi, uzaklaş şimdi. Burada kıralım şöyle yavaş yavaş. O diamond güzel. Bunları şöyle şey yapalım. Bu ne? Tepeden abi T N T falan düşer. Gözünü seveyim T N T düşmesin. Bu ne? Tepeye doğru bir şey oluyor. Şunu şöyle kırmaya devam edelim abi. Yemek çorba içelim. Aa, chest var bir dakika. O normal Lucky Block'lardan çıktı. Enişlik Apple çıktı abi. Normal Apple var. Bir de Iron'lar var. Bunları da açmayacağız arkadaşlar. Normal Lucky Block verdi. Baya güzel aslında. Şöyle, abi bu ne? Abi gözünü seveyim. Abi bir git bir git bir git bir git, kaybol kaybol kaybol. Köpeklerim yardım edin. Bundan iyi item çıkabilir abi. Onu, onu kaçıyorum. Köpeklerim <laughs> yardım edin. <laughs> Abi yardım edin, vallahi yardım edin abi, hepiniz ayağa kalkın, ayağa kalkın. Vurun lan bunu, saldırın lan, ısırın lan bunu. Baby Bob, bebek Bob arkadaşlar. Bebek Bob'la savaşıyoruz şu anda. Abi kaçıyor. <laughs> Kaçamazsın oğlum.
Abi kaçamazsın, gel lan buraya. Aa, öldürdük. Bir dakika, adamsınız lan köpekler. Vallahi adamsınız oğlum. Şu slime'ı da bir dövün abi. Vallahi şu slime'ı da bir dövün yani. Şöyle ben bir de bir difficulty sıfır çekeyim. Şunlar bir yok olsunlar abim. Siz tekrardan şöyle bir oturun bakayım oğlum. Otur bakayım, sen de otur bakayım. Tamam, aferin oğlum. Şimdi abi şöyle bir bakalım. E, Protect'ım veriyor. Bu da ya, kırık Baby Bob pantolonu. Şunu şöyle atalım abi. Bu işimize yaramaz. Şöyle bir karnımızı doyuralım. Abi vallahi iyi ya. Köpekler arkadaşlar korkunç büyük anne de. Abi. Yavaş yavaş aşağı iniyorlar mı? Abi şu anda eğer aşağıya atlarsam ölürüm abi. Aşağıya atlamamam lazım. Bir dakika, normal bir gap alayım arkadaşlar. Ben bir iki kalbim gelsin, bir kendime geleyim. Abi gözünü seveyim, ciddi misin? Bu nasıl bir troll ya? Oğlum bir gidin ya. Bir gidin oğlum, vallahi bir gidin ya. Yavaş yavaş aşağı iniyoruz ama. Abi şöyle atlasam. Şurada chest var. Abi! Ah! Kılıcı alırsam lazım olabilir. Tamam. Koy kaç. Abi yine bebek Bob çıktı abi. Oğlum sen adam olacaksın lan. Oğlum bebek Bob. Sen bir ölür öl lan. Abi güzel bir şey çıktı. Abi zırh çıktı, güzel. Abi uzayın abi. Şöyle bir difficulty sıfırı çektim, tamam abi. Şöyle bir kalsın. Kısa süre arkadaşlar bir kalsın. Şöyle bir kendimize gelelim. Koyuyorum. Abi cadı çıktı. Abi cadı çıktı ve yarasaların hepsinde iksirler var. Etrafa iksir atıyorlar sürekli. Görünmez oldu cadı galiba. O slime'ın ayakkabısı. Abi efsane. Daha yüksek zıplıyoruz bir de. Hop aman abi. A çıktı. Abi cadı bana iksir mi atıyor uzaktan? Bana mı öyle geldi yoksa? Difficulty sıfır bir çektim tekrardan. Bu ne? Adi korkunç büyük anne bunlarla. Abi efsane splash mi diyor. Bunu attığımız zaman büyük ihtimalle rastgele bir özellik verecek abi. Güzel. Burada dandik zırhlardan çıktı. Burada leopar abi. Ne oldu oyuna? Kafa ver abi, şu kafalar nedense her Lucky Block'ta lag yaptırıyor abi. Anlamadım. Vallahi bu kafa olayını anlamadım. Abi bir gider misin? Oğlum bir git lan. Oğlum patla. Bir dakika. Oğlum bir git lan. Patlar mı? Hu! Vallahi öldürdüm. Vallahi öldürdüm. Um, the true mister Rainbow. <laughs> Gerçek mister Rainbow diyor. Bu ne? Unbreak falan lazım olabilir abi. Hop tamam. Şu o bir tane burada şey var. Bu ne? Ee, Splash me eksi kırk veriyor. Tamam, bunların hepsini atacağız arkadaşlar. Büyük anne bunların hepsini atacağız abi. Burada Creeper <laughs> bebekler çıktı. Burada tekrardan bunun. Aa, bir dakika, kılıç çıktı. Bu ne kılıcı? Abi sağlam. Şunu şöyle yapalım. Şunu ikiye alalım. Şöyle tamamdır abi. Hop aman abi. Bir şey olabilir orada. Bir değişik bir olay olabilir. Hop bunları tabii ki de açmıyoruz. Bunları tabii ki de açmıyoruz abi. Abi bir dakika, spiral.
Aa şey bu. Spiral'in şeyi çıktı. Oha. E, Spiral Lucky Block'un şeyi abi bu. Spiral Lucky Block. Bakayım hızlı vuruyordu değil mi bu? Tak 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 tak. Tamam, işe yarayabilir. İşe yarayabilir abi. Güzel. Bu benim Spiral Lucky Block'taki en sevdiğim şeylerden bir tanesi. Bayağı hızlı vuruyor arkadaşlar. Deli gibi hızlı vuruyor. Okumuz yok bu arada ya. Hop öldürdük. Aa öldürdük. Bize lollipop verdi. <laughs> Çok iyi. Hop yerim abi böyle, tamam. Sen de şu topraklara öz, özgür tavuk diyor. <laughs> Abi değişik değişik isimler koyuyorlar. Vallahi çok... Aa abi sakın. Aa, gaz bu. Difficulty sıfır çektim. Hop bu ne? Ee, splash mi diyor. Kendimiz atalım bakalım ha. Atmaz olaydım. Neyse fazla uzun değil. on beş saniyelik şeylerden. İksir güzel. İksir verin abi. İksir işimize yarayabilir. Ama zırh lazım abi bize. Bize zırh lazım abi. Burada tekrardan bunlardan çıktı. Burada tekrardan bir iksir. Bayağı bir iksire yönelik yalnız bu. Ha. Bunlar ne bakayım? Enerji tamam. Lucky ya da değil diyor. Şans ya da değil diyor. Attım da şansla. Abi yazıklar olsun. Vallahi yazıklar olsun. Var mı süt lazım abi ya? Abi vallahi yazıklar olsun. Oha. Oha. Bayağı sağlam bu. Şu elmas kılıcı yere atıyorum. Abi ya. Abi şans ya da değil dedi. Şans abi. Kaç dakika? Mide bulun üç dakika. O nedense çalışmadı ya. Vallahi arkadaşlar yazdım. Yine bir denedim. Abi bunu açayım mı? Açtım gitti. Genellikle bunlardan T N T çıkıyor. Açtım denedim olmadı. Aa. Ne çıktı? Abi blokçu. Oo di. Abi şey olsa çok iyi olurdu o köylü olsaydı ya. Ha bu sefer T N T bunu açmayacağım abi. Abi. Abi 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 topuk. Hadi tamam. Güzel abi. A, an, abi unlucky diyor. Bakayım iksir var mı? İksir yok tabii ki de. Aa iksir çıktı, bu ne? Döndüm. Şu anda arkadaşlar her şeyimiz hemen hemen e, oldu yani. Her şeyimiz bitti arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Bütün şunları da şöyle çevirdim abim. Şunu da şöyle çevirelim. yirmi yedi altmış üç falan oldu. Şu anda sanırsam zırhımız e, güzel. Protection falan veriyor. Bence arkadaşlar bunlar iyi. Bu set bence güzel abim. E, Baby Bob'un e, üst sırtı, sonra normal bir fancy ve normal slime bir ayakkabı arkadaşlar. Bence abim e, savaşmaya hazırız arkadaşlar. Bence bu işi artık bitirebiliriz. Bu arada şu lollipopları aç olmasak da hani yiyebiliyoruz abi. Şöyle bir tane yerim hızlansı kaç saniye veriyormuş? otuz saniye falan. Güzel abi. Şimdi e, köpeklerim abi. Oğlum oğlum evlatlarım kalkın oğlum. Büyük anne büyük anneyle savaşacağız abi. Artık bu kader noktası arkadaşlar. Büyük anneyle savaşacağız. Ve abi korkunç büyük anne arkadaşlar. Hazır mısınız abi? Hazır mısınız abi? Bir tane şöyle enişlik yapılıyorum.
Normal Gapple'da yiyorum abi. Etki edeceğini zannetmiyorum ama şöyle yapayım. Şimdi abi hazır mısınız abi? Koyuyorum. Vallahi koydum gitti. Vallahi koydum gitti. Aa korkunç abi ko abi. Saldırın lan, saldırın oğlum, adam olacak lan. Abi attım. Hop bunu da attım. Bunu, bunu arkadaşlar bunu kullansam mı bunları ya? Abi bunları bir dakika atayım. Aa, hız veriyor güzel. Bunu iyi ki büyük anne yapmamışız. Oğlum büyük anne adam olacaksın lan. Abi büyük anneye baksanız abi. Köpekler <laughs> köpek oha oha oha. Abi gözünü seveyim, bunu da at abi bakayım. Hop hız verdi güzel. Abi gözünü seveyim. Abi kılıcımız bayağı sağlam bu arada. Abi gözünü seveyim. Abi gözünü seveyim bir dakika. Bir tane de yiyorum şundan. Köpeklerimin hepsini öldürdü vallahi. Oğlum sen, büyük anne sen nasıl benim köpeklerimi öldürürsün lan? Abi. Abi şu surata bakın abi. Şu meymenesi suratına bakın abi korkunç büyük annedeki. Vallahi arkadaşlar zırhımız bayağı sağlam bu arada. İksir güçleri vesaire de var. Bayağı sağlam şu anda var ya, her yarım her yumruğunda yarım kalp gidiyor sanırsam. Abi sıkıntı yok. Yarım kalp falan filan bizi işlemez oğlum. Ben öl hadi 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 hadi. Abi bu ne böyle, ölümsüz galiba. Okumuz yok değil mi? Abi iksir güçlerimiz gidiyor yavaş yavaş. Daha fazla canımız gitme abi hadi. Hadi abi ölür müsün artık? Abi ölümsüz vallahi o kadar iksir attık bir daha buna. Zayıflama iksiri attık, zayıflatma iksiri falan da bize hem daha az vuruyor. Hem daha yavaş hem de körlük mörlük can getirme falan bir sürü şeyler var şu anda bunda. Ona rağmen bayağı bir dayanıklı abi. Ama bizi öldürebilir mi zannetmiyorum yani şu anda. Abi öl bakayım bir dakika, lollipop yiyorum abi. Abi lollipop da özel güç veriyor. Vallahi lollipop. Hop tamam. Al sen hadi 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 hadi. Arkadaşlar vallahi çok güçlü. Vallahi billahi çok güçlü abi. Oha abi niye ölmüyor hala bu? Harbiden korkunç büyük anne yani. Abi sizce ne diyorsunuz abi? Ölürsek arkadaşlar başarısız yani. Büyük anne kazanmış olacak ama zırhımız da çok sağlam. Ama kaskımız kırılmış. Ondan böyle hızlı can kaybediyoruz abi. Kaskımız kırılmış abi. Zırhımız da kırılırsa bayağı bir can kaybetmeye başlayacağız yalnız ha. Abi. Aa öldürdük. Öldürdük abi. Korkunç büyük anneyi öldürdük. Abi işte bu. Abi işte bu diyorum abi. Başka bir şey demiyorum arkadaşlar. Neyse o zaman e, korkunç büyük anneyi de öldürdüğümüze göre arkadaşlar daha fazla hani e, biz artık korkunç büyük anne sorun çıkartacağını zannetmiyorum abi. Büyük anneyi artık yok ettik arkadaşlar. GRANNYDERALLA şans bloklarını açtık ve korkunç büyük anneyi e, öldürdük arkadaşlar. Daha fazla bu tarz böyle e, video istiyorsanız aşağıdan like'lara abone olmayı ve kanalımıza da arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi zil işaretini aktif etmeyi unutmayın. Ayrıca e, Instagram adresimizde arkadaşlar açıklamada bulabilirsiniz. Takip etmeyi unutmayın. Ahmet Aga T V. Hepinizi seviyorum. Size gayet unutmayın ve hoşçakalın.